Oyun tekrar hareketlendi. Şahin içeri baktı. Bir pas. Savunma karşılıyor. Kaleci kontrol etti. Uzun bir top. Kalecide kalıyor. Hızlı başlattı. Dinamo ata. Top hala onlarda. Karada çevrilen top. İçeri çeviriyor. Savunma dokunamadı. Şahin şimdi koştu. Fırat'tan derinlemesine bir pas. Şimdi çekti topu. Tekrar Fırat. Bir pas daha. Çeviremiyor. Fırat bir pas daha. Müdahale geldi Semih'ten. Atak hala Chivas'ın. Savunma araya girdi. Şimdi Dinamo atakta. Hata var. Kaleye baktı. Vuruyor. Farkla dışarı gitti. Chivas atakta. Derinlemesine pas. Kanattan giriyor. İyi hareketler. Yerde kaldı. Hakem düdüğünü çalıyor. Hakem korner diyor. Şimdi köşe vuruşu kullanılacak. İyi bir orta. Savunma karşıladı. Uzaklaştırıyorlar. Dinamo için kontra şansı. Semih şık hareket. Bir pasta. Vuruş. Dışarı gidiyor. Berk'ten derinlemesine pas denemesi. Kalecide kalıyor. Fırat şimdi karşı karşıya. Gol. 2-2. Chivas beraberliği yakalıyor. Şimdi Dinamo ata. Semih içeri baktı. Orta. Kalecide kalıyor. Uzun bir top. Chivas için kontra şansı. Topu iyi sakladı. Kaybediyor. Şimdi serbest vuruş. Vuruyor. Dışarı çıkıyor. Semih önde baskı. Topu kazandı. İçeri çeviriyor. Eren karşı karşıya. Kaleci çıkarttı. Devam eden pozisyon. Chivas uzaklaştırdı. Fırat indirdi. Şimdi Berk. Fırat'la kısa bir paslaşma denemesi geçmiyor. Ömer çıkarttı. Şimdi Şahin. Şahin. Fırat baskıya gitti. Fırat'ın müdahalesi. Fırat takım arkadaşlarına baktı. Uzun bir top. Berk aldı. Berk. Berk iyi sakladı. Pasını çıkarttı. Oyun devam ediyor. Taça çıktı. Semih'in kontrolü. Semih bir çalım. Merkez çevirdi Eren. Eren. Pasını çıkarttı. Dinamo ata. Eren tekrar aldı.
Top hala Eren'de. Müdahale geldi. Fırat'ın baskısı. Top Şahin'de. Cahit. Şahin'e döndü. Şahin merkeze. Berk araya giriyor. Şahin müdahalesi Semih. Şimdi topu çekti. Atak devam ediyor. Kalecide kaldı. Bir atak şansı. Şimdi Chivas. Çekti topu. İçeri giriyor. Yan ağlarda kalıyor. Semih'in pası geçmiyor. Savunmadan şık bir müdahale. Şimdi uzun bir top. Eren baskıda. Chivas savunması kalecisine döndü. Atak devam ediyor. Dinamo içeri bir orta. Şimdi Şahin koştu. İçeri çevrilen top Semih. Berk'in baskısı var. Topu iyi sakladı. Kaleye baktı. Vurdu. Savunma karşıladı. Uzaklaştırıyorlar. Şimdi bir kontra şansı. Terste Fırat var. Bir rakibini geçti. Karşı karşıya. Çeviremiyor. Atak yön değiştirdi. Bir hareket geçti. Ömer. Ömer. Ömer vurdu. Savunma karşıladı. Atak sürekli el değiştiriyor. Berk şimdi. Fırat'a baktı. Fırat. Fırat bir çalım denemesi. Savunma karşılıyor. Semih şimdi kontrol. Dinamo atağa çıkma çabasında. Savunmadan sekti. Şimdi Dinamo atağa. Şahin. Müdahale var. Eren şimdi vurdu. Kaleci çıkartıyor. Korner. Kısa kullanıldı. İçeri çevrilen top savunma karşılıyor. Devam eden pozisyon kalecide kaldı. Kaleciden uzun bir top. Şimdi atak Chivas'ın. Karşı karşıya kaldı. Yerde kalıyor. Hakem düdüğünü çaldı. Hakem serbest vuruşu verdi. Hakem VAR'a gitti. Tekrar sahada şu an. Penaltı kararı çıkıyor.
Şimdi düdük geldi. 3-2. Chivas önde. Maç tekrar başladı. Chivas önde. Durum 3-2. Ömer şimdi pasını attı Mücahit'e. Mücahit kanada dönüyor. Eren şık hareketler, savunma araya girdi. Uzun bir top Chivas'tan. Dinamo karşılayamadı. Atak fırsatı Chivas'ın. Terse çevrilen top Fırat şimdi çekti topu, vurdu, dışarı gidiyor. Chivas taç atışını kullandı. Berk çevirdi. Savunma karşılıyor. Şimdi kontra şansı. Dinamo. İçeri çevrilen top, savunma karşıladı. Fırat top istedi. Kontrolünü yapıyor. Top şimdi Fırat'ta. Pas denemesi geçmiyor. Yunus'un pası. Şahin'le Ömer'in mücadelesi. Şahin topu sakladı. Şimdi Ömer alıyor. Bir müdahale. Faul. Hakem düdüğünü çaldı. Şimdi serbest vuruş kullanılacak. Bir şut. Kalecide kalıyor. Rahatlıkla aldı. Şimdi bir serbest vuruş. Hakem oyuncularla konuştu. Semih topun başında. Kaleye baktı. Ortasını açıyor. Savunma karşıladı. Dinamo beraberlik arıyor. Bir müdahale. Topu iyi sakladı. İçeri girme çabası. Savunma müdahale ediyor. Top hala Dinamo'da. İçeri çevrilen top. Savunma müdahale etti. Bir kontra şansı olabilir. Semih iyi kontrol. Çevirdi. Mücahit. Bir hata. Fırat. İçeri çevrilen top. Kalecinin kontrolünde. Uzun bir top. Chivas hata müdahale. Hakem düdüğünü çalıyor. Sert bir müdahale. Şimdi düdük geldi. Serbest vuruş kullanılacak. Vuruş farkla dışarı gidiyor. Hakem 3 dakika uzatma verdi. Eren şık bir hareket. Berk'in baskısı. Topu Fırat kazanıyor. Bir hata. Taç atışı Dinamo'nun. Derinlemesine pas. Berk aldı şimdi. Yerde kalıyor. Hakem devam dedi. Düdüğünü şimdi çalıyor.
Oyun tekrar hareketlendi. Şimdi merkeze çevrilen top savunma araya girdi. Kontra şansı. Berk'e çevrilen top. Aşırtıyor. Dışarı gidiyor. Bir hata. Berk araya girdi. Pas. Gol geliyor. Durum 4-2. Chivas önde. Ve maç başladı. Dinamospor, Chivas Madrid. Dinamospor geriden paslaşarak maça başlıyor. Berk'ten önde baskı. Şimdi Chivas Madrid topu kazandı. Kalesine en geriye dönüyor. Maç serbest vuruşla hareketlenecek. Dinamospor topun başında. Şimdi kullanıldı. Güzel bir orta. Vuramadı. Top avuta çıkıyor. Chivas merkezden şık hareketler. Şimdi Fırat'a pasını verdi. Hakem düdüğünü çalıyor. Şimdi Chivas serbest vuruş kullanıldı. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Bir karambol. Önde baskı Berk'ten. Şimdi Semih. Topu iyi sakladı. Şık bir hareket, kaleye baktı. Takım arkadaşına pasını deniyor. Geçmiyor. Şimdi köşe vuruşu Dinamospor'un kullanıldı. Savunma karşıladı. Derinlemesine uzun bir pas denemesi geçmedi. Dinamo hala atakta. Bir çalım. İçeri girme çabası, savunma müdahale etti. Durum 1-0. Dinamospor önde. Şimdi Dinamo hata. Bir şut. Kaleci karşılıyor. Bir pas hatası. Dinamo tekrar topu kontrol ettiler. Bir pas hatası da onlardan geldi. Chivas hata. Merkeze orta gelir mi? Savunma müdahale ediyor. Araya girdiler. Chivas hata. Fırat topu kaybetti. Bir orta şansı. Çevrilen top savunma karşıladı. Şimdi Chivas serbest vuruş kullanılacak. Kullanıldı. İyi bir orta. Savunma karşıladı. Dinamo için kontra şansı. Semih havalandırdı. Şimdi atak Eren. Eren savunma karşılıyor. Berk topu kontrol etti. Berk karşısında Eren var. İyi oynadı. Chivas bu bölümde geride paslaşıyor. Berk. Şimdi bir çalımda. Chivas atakta. Chivas Berk. Bir müdahale. Yerde kalıyor. Hakem düdüğünü çaldı.
Bravo, hep böyle istiyorum. Al topu yalnız gene.
Chivas için serbest vuruş. Dinamo savunması yerleşti. Bir orta. İyi şişirdi. Müdahale. Top dışarı gidiyor. Savunmadan bir hata. Semih şimdi çekebilirse.
Bravo Bilal, geldim. Dokun.
Savunma. İyi müdahale var. Eren topu iyi sakladı. Bir çalım kaleye baktı. Eren kalecide kalıyor. İçeri çevrilen top. Semih kontrol vurdu. Dışarı. Eren şimdi uzun bir pas. Semih kontrolünü yaptı. Semih topu iyi sakladı. 3 kişinin arasında Eren'e çıkartıyor. Okan şimdi içeriye çevirme çabası. Savunma karşıladı. Fırat'tan baskı var. Dinamo topu iyi sakladı. Uzun bir top. Semih koşuyor. Kaleci uzaklaştırdı. Şimdi Eren'de kaldı. Eren! Gol 2-0. Kaleyi boş bulan Eren şutunu çekiyor. Durum 2-0. Şimdi Dinamo hata. Savunma karşıladı. Bir orta. Kalecide kalıyor. Rahatlıkla aldı. Arada çevirme çabası. Kötü bir top. Dinamo taç atışını hızlı kullandılar. Mücahit. Merkeze Eren. Eren. Ömer şimdi. Ömer bir çalım. Ömer kanada bıraktı. Şahin çevirme çabası. Savunma araya giriyor. Şimdi Ömer çekti. Pasını attı. Atak devam ediyor. Bir vuruş dışarı gitti. Şimdi atak savunma girdi. Chivas için kontra şansı. Fırat bindirdi. Topu iyi sakladılar. Chivas takım arkadaşlarına baktı. Bir şut dışarı gidiyor. Köşe vuruşu. Köşe vuruşu kullanılacak. Dışarı çıkıyor. Dinamo hata. Hakem avantajı bıraktı. Hala ataktalar. Kanattan girme çabası. Savunmanın müdahalesi. Köşe vuruşu hızlı kullanıldı. Şimdi topu iyi saklıyor. Merkeze girme çabası. Şut. Savunmadan sekiyor. Atak hala devam ediyor. Dinamo pas opsiyonu aradı. Çevirdi terse. Kontrol Şahin. Bir çalım. Savunma araya girdi. Berk çıkarttı. Fırat. Şimdi bir çalım. Hakem düdüğünü çaldı. Kaleye şut açısı var. Serbest vuruş kullanıldı. Kaleci iyi uzanıyor. Chivas hata. İyi pasajlar vurdu. Savunma karşıladı. Gol. 2-1. Chivas farkı 1'e indiriyor. Başladı Eren. Geri döndü Ömer. Mücahit. Paslaşarak çıkma çabası. Dinamo. Bir pas hatası. Eren topu iyi sakladı.
Bir pas hatası da Dinamo'dan geldi. Ömer Berk'e dönüyor. Berk. Berk. İyi baskı. Berk saklıyor. Ömer şimdi. Merkeze baktı. Pasını çıkarttı. Berk tekrar topu istedi. Bir hata. Atak devam ediyor. Ömer. Ömer. Ömer'le Berk yan yana. Ömer içeri çeviremedi. Müdahale. İki Ömer yan yana. Top dışarı çıkıyor mu? Hayır. Devam ediyor. Chivas hata. Derinlemesine pas. Savunma araya girdi. Mücahit Fırat'tan önce dokunuyor. Takım arkadaşlarına baktı Fırat. Kullandı. Şimdi atak fırsatı, bir çalım. Geçmiyor. Köşe vuruşu Sivas'ın. Sivas kullandılar. Savunma karşıladı. Hakemin düdüğü. Berk şimdi baskı var. Hakem düdüğünü çalıyor. Faul. Derinlemesine pas. Sivas hata. Orta kötü geliyor. Dinamo şimdi paslaşarak çıkma çabasında. Ömer takım arkadaşlarına baktı. Topu iyi sakladı, bir pas. Eren yetişemiyor. Top tekrar Sivas'ta. Ömer pasını çıkarttı. Berk. Berk top sakladı. Pasını çıkartıyor. Semih'ten baskı. Sivas topu kaybetmedi. Son bir top. Eren araya girdi. Eren. Tersi çeviriyor. Şimdi Dinamo ata. Tüm hatlarıyla atakta Dinamo. Bir şut. Savunmadan dönüyor. Şimdi Sivas hata. Bir kontra şansı. Savunma karşıladı. Bir hata. Hakem düdüğünü çalıyor. Serbest vuruş. Hakem barajı ayarladı. Bir serbest vuruş. Sivas. Kaleye baktı. Şut. Kaleci çıkartıyor. Dönen topta out'u veriyor hakem. Kullanıldı. Sivas hala atakta. Savunmanın müdahalesi. Semih savunmasına yardıma geldi. Şimdi topu iyi sakladı. Eren'e baktı. Araya bir top. Hızlı gidiyor. Önde baskı. Sivas o baskıdan çıktı. Şimdi atağa gidiyorlar.
Bir çalım. İyi sıyrıldı. Kanada verdi. İçeri çevrilen top dışarı gidiyor. Dinamo ata. Kanattan şimdi. Semih aldı tekrar. Semih şık hareketler. Eren'e dönemedi. Savunma araya giriyor. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş. Şimdi Eren topu kontrol etti. Bir kontra şansı. Dinamospor atakta. Ömer pasını çıkarttı. Semih derinlemesine pas. Semih içeri baktı. Çekti topu. Bir pas daha. Top sekiyor. Mücadele devam etti. Top hala Dinamo'da. Hakem düdüğünü çalıyor. Eren şimdi çıkarttı. Semih tekrar. Eren'de top. Eren kanada baktı. Pasını çıkartıyor. Eren tekrar alabilecek mi? Aldı. Atak hala Dinamospor'un. Oyun devam ediyor. İçeri çevrilen top. Savunma araya girdi. Uzaklaştırıyorlar. Dinamospor. Top dışarı çıkıyor. İkinci yarı başladı. Durum 2-1. Dinamospor önde. Şimdi Ömer. Semih şık bir hareket. Eren'e döndü. Eren topu çekti. Semih'e deneme. Savunma karşıladı. Bir pas. Fırat yetişti. Derinlemesine pas. Chivas ata. Dinamospor araya giriyor. Bir faul var. Chivas ata. İçeri çevrilen top. İyi sakladı. Kaleye baktı, vurdu. Savunma karşılıyor. Dinamo baskısı. Chivas topu iyi sakladı. Ömer şimdi. Bir çalım. İçeri baktı. Pasını çıkartıyor. Şahin'den içeriye pas. Semih arkaya çıkartamadı. Ömer ve Semih yerde. Oyun devam ediyor.